Selamun aleyküm arkadaşlar. Maşallah. Renklere bir bakın. Ay maşallah. Cincik gibiler maşallah. Abiler kaliteye bakın. Gagalara bakın. Bembeyaz. Tamamen orijinal çekim. Bir de güneşin güneşin altında çeksek herhalde yanacak hayvanlar. Abiler dişi erkek görünüyor. Gözlere bakın abiler. Nasıl da güzeller. Abi kaliteyi uyguna almak istiyorsanız bakalım bugün özel, cumartesi özel, açılış serbest, kaldığı yerde gidecek. Facebook için yapıyorum bu ihaleyi, bilginiz olsun. Facebook için geçerli. Bunu YouTube'a da atıyorum videoyu. Oradan da Facebook'tan beni eklemek isteyen abilerimiz Bursalı Ozan Yılmaz Facebook adresim, Kuşçu Ozan Yılmaz Facebook adresim. İki adres. Hatta Kuşçu Yılmaz diye de bir adresim var. Üçü de bana ait. Ekleyebilirsiniz. İhaleye katılabilirsiniz. yirmi dört saat içinde bir ihalesi olacak. Ondan sonra kaldığı yerde gidecek. Açılış serbest olacak. Kuyruklara bir bakın, bembeyaz. Kuyruklara bir bakın, bembeyaz. Şöyle bir uç bakalım, kuyruklarını görsünler. Bembeyaz maşallah. Hop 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 hop, sakin. Sakin aslan. Sen de geç bakalım, senin de bir kuyruklarını görelim. Ha. İşte aradığımız kuş bunlar. Irak portakalı. Tamam, sakin. Kuşlar dişli erkekli gözüküyor. Açılış serbest. Kaldığı yerde gider. Çok iyi renk var yalnız. Ben bayağıdır portakalda geçen gidenler ve bunlarla aynı şekilde çok iyiler. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Tamam. Alacaklı gibisin maşallah. Hiç yerinde durmuyorsun. Hadi bakalım. Kılıcı iyi olan <laughs> kazansın.